Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Evet. Hello Neighbor oynuyoruz bugün. Bakalım geçebilecek miyiz? Bölüm birden başlıyoruz her zaman gibi. Arkaca, arkadaşlar, evet bölüm bir. Koşuyoruz biz, evet. Yine topumuza güzel bir e, şaplatıyoruz şimdi. Abi ama benim o tipim ne ya, maymuna benziyorum resmen. Fırlatın. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Ama kimseye söylemeyeceğinize söz verin. Bunu sadece bir iki tane YouTuber biliyor. Bakın. Buraya gidiyorsunuz, tamam mı? Söylemeyin kimseye. Gördün mü? Gördün mü? Burada ne yazıyor? Sakın girme. Ama bir dahaki bölümde bir sürü like, abone gelirse bir bin tane ya, bir bin beş yüz çok değil gelirse orayı yapacağım. Söz veriyorum. Ne olduğunu ben çok merak ediyorum orada ama. Evet neyse biz e, konumuza dönelim. Bir de buna topu alırken doink diye ses geliyor. Burada Neighbor çocuğunu e, o kapıya atmaya, atmaya çalışıyor. Evet burası, bu adamın hikayesi çok üzücü ya. Evet devam edelim. Biz tabii yine sinsi sinsi yaklaşıyoruz. Yani gizli gizli. Kapıya bakıyoruz ve çocuğu nedense kilitliyor oraya. Ama bakın kilitlediğine de üzülüyor. Ve şimdi bizi görüyor. Kaç, kaç, kaçamıyorsun. E burada bizi yakalayacak. Yakaladı. Abi niye onu oraya kilitliyorsun ya? Yazık değil mi çocuğa? Gerçekten. Hello Neighbor yazık ya. Bu ses biraz kötü. Ben bunu kısayım. Heh, şimdi oldu. Evet arkadaşlar ben ve ben yine buradayım. Beni buraya fırlat. Şimdi zıplıyorsun. Şunu alıyorsun. Hello Neighbor. Çocuğu neden oraya attın? Yazık değil mi? Bakın şimdi. Şunu alacaksınız, tamam mı? Sonra şuradan şöyle fırlat. Gitmedi herhalde. Gitti, evet. Peki bunu şöyle fırlat. Niye gitmiyor ki?
Şunu al. Fırlat. Mahavle. Benim bir şeyi oraya atmam lazım ama nasıl? Nasıl? Bir, birkaç tane bunlardan alalım, işimize yarar. Şurayı zıpla. Şurayı da zıpla. Sonra buradan oraya zıpla. Buradan şuraya zıpla. Şuradan da şuraya zıpla. Ee, bunu buradan buraya zıpla. Koyuyorsun şunu. Düşme. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi buradan buraya geliyorsun. Şunu bir elimizden çekelim. Hop zıplıyorsun. Zıplıyorsun. Evet. Çok güzel zıpladı. Buradan buraya. Şunu kırıyorsun. Kıramadın. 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 Bu da kırıyorsun. Sonra bunu alıyorsun. Buraya fırlatıyorsun. Devam. Şunu al. Geliyor mu? Oh. Ya buraya ben nedense tekte böyle geçemiyorum, içine giremiyorum. Gir gir. Arkadaşım gir. Lütfen gir. Ya Allah. Öf be. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Girsene be arkadaşım. <laughs> Oh be. İşte bu. Bunu aç. Ne oluyor? Allah ne bir kötü bir şey mi yaptı? Tamam ki. Şunu alıyorsun. Şunu da e, al. Al. Bir şey oldu ama. Fırla şunu geri. Kapıyı aç. Hop. Zıpla kaç. Abi Hello Neighbor bir yere çıkmış ha. Arkadaşlar Hello Neighbor bir yere çıkmış. İşte bu. Aldım. Aldım. Seni böyle mıknatıs gibi çekerim Hello Neighbor. Fırla şunu. Kapa burayı. Kapa. Kapa. La anahtarlar arada kaldı ne? Biz çaktırmadan tüyelim. Kaç. Koş koş koş. Ay kaç kaç kaç. Söyleyemedim. Koş koş koş. Kaç kaç kaç. Artık neyse. İki mundur. Bu da üçüncü mundur. Üç tane mundur aldın. Birisini buraya. Burası en zor bölüm niyeyse ya. Burayı ben hiç yapamıyorum. Hayır pardon, en zor değil de burayı şey yapmak. Düşünsenize Hello Neighbor geliyor hemen sizi yakalıyor böyle.
Geliyor mu acaba ya? Vallahi bu gülüyor, bir şeyler yapıyor da anlamadım. Sen gülüp ne yapıyorsun oraya? Hayır. İşte bunun için yanınıza bir tane kutu alacaksınız. Evden. Koşacaksın, zıplayacaksın, evden bir tane kutu alacaksın. Tamam. Hop. Açtım burayı. Burayı da aç. Burası sıkıntılı arkadaşlar. Buradan kapısı biraz sıkıntılı. Hatta iki tane ana fark ediyoruz artık. Direkt koş. Dı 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 dı. Ama size bir şey diyeyim mi? Bu Hello Neighbor çok yavaş ya. Gerçekten çok yavaş. Şunu yap. Tamam mı? Okey. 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 Okey mi? Bunu al. Öf, şunu atma. Geliyor mu? Öf, sıktım be. Zıpla. Düşecek misin? Düşme bence de kanka. Kaç. Bas gaza bas. Tamam, orasını aldık. Devam devam. Artık buraya gelemez herhalde. Fırlat şunu. Aldım bunu. Şimdi arkadan çekeceğiz. Anladığınız gibi zaten. Çekeceğiz derken yani gideceğiz. Yoksa değil mi? Olsaydım zaten şaşardım. Şaka mı bu? Direkt aç. Aç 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 aç. Al şunu. Al şunu. Aç. Orada. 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 Lan orada. Gelme, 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 gelme. Yok ol, yok. Seni burada öldürürüm.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Arkadan tüymemiz lazım. Koş. Direkt koş. Hadi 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 hadi. Yoksun değil mi Hello Neighbor? Nefret ediyorum çünkü senden. Direkt koş. Koş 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 koş. Fırlat. Fırlatsın efsane. Şunu da fırlat, şu da işimize yaramıyor. Şimdi buradan kırmızı anahtarı alıp direkt içeriden gidip burada şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Anladınız siz. Ee, şunu al. Al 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 al. Ta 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 ta. Sahur. Hemen şunu da al. Fırlat. Fırlat. Direkt fırlat. Direkt fırlat. Şunu da aç. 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 Lütfen aç. Ulan bir yaptırmış orayı da. Biz tekrar yaparız değil mi? Kırarız. Bura açık mı? Bura açıksa kapalıysa. Ha, tam kapalı. Efsane. Tebrik ediyorum kendimi. Bir şey değil mi arkadaşlar? Şunu fırlasak kırılmıyormuş anladık. Seni fırlatamıyoruz. Hiç fark. Çok fark edermiş. Hop. Hay. Öf, sıktın ya. Sıktım ben kanka. Allah'ım sen bana sabır ver. Buradan gideceğiz mecbur. Aç, açmıyor bu da. Aç ki hızlı hızlı çiğelim. Şimdi o buraya gelirken ben de arkadan çiğeceğim. İşte burası. Bu kadar da arkadaşlar. Girdik, başardık. Evet, şurayı açıyoruz. Aç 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 aç. Burayı da açıyoruz. Ama açtık. Neyse. Burayı bir dahaki bölümde arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.